Hoş geldiniz diyorum. Selam saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii vuslat ne kadar hoş, güzel, latif, sevindirici ise firkat o kadar üzücü, mükedder ve az önce duygu yüklü slaytlar eşliğinde belki bir müddet de olsa, belki farklı platformlarda, farklı yerleşim birimlerinde Sayın Kaymakamımızla tekrar çalışmak, kavuşmak, bir araya gelmek, o güzel, latif anları yaşamak arzusu olduğumuzu, arzusunda olduğumuzu paylaşmak istiyorum. Tabii her bir başlangıcın bitişi mutlaka olacaktır. Çünkü Allah'ın dışında her şey fanidir. Görevler fanidir, mekanlar fanidir, makamlar fanidir, mansıplar, zenginlikler, bize emanet olarak verilen değerler fanidir. Dolayısıyla bu kamu görevinde de, devlet görevinde de makamlar hakikaten fani olduğunu hakka ki yaşayarak ama duygu yüklü, az önce dediğim o firkatin sıkıntısı, acısı, elemi ve kederi içerisinde bunu kaymakamlarımız, özellikle adliye teşkilatındaki savcı ve hakimlerimiz olsun veya askeriyedeki özellikle komutanlarımız olsun, bunlar periyodik aralıklarla daha sık yaşanan görevlerle, rotasyon gereği, görev değişiklikleri gereği hakikaten bunlar yaşanıyor. Tabii yedi yüz seksen bin kilometre karelik alanda memleketimizin, milletimize, o bayrağımızın dalgalandığı her tarafta bu kamu görevinin, bu mukaddes görevin en mükemmel bir şekilde yapılacağı aşikar. Onun için kaymakamımız bu görev yeri değişikliği ve kararnamesini duymasından itibaren kendisiyle o anda paylaştığımız duygu ve düşüncelerinde mütevekkil olduğunu, her tarafa göreve aşkla, şevkle, heyecanla gitmeye hazır olduğunu bizle paylaşmıştır. Tabii bizler üzüntülüyüz. Çok kısa bir süre kendisiyle beraber olmaya çalıştık. Çünkü Kaymakam Bey halktan biri, halkla iç içe, çocuklarla çocuk, az önce şiirlerde de ifade ettiği gibi, yansılarda da gördüğümüz gibi, kendisiyle katıldığımız birçok resmi veya gayri resmi programlarda olduğu gibi, hakikaten yaşlı teyzelerle bir anda diyalog kurabilen, ama kamu görevleriyle veya Sayın Valimizdeki daha önceden valilikte olduğumuz için kendisinin valiliğe geldiğinde Sayın Valimiz olsun, vali yardımcılarımızla ve bizlerle oradaki diyaloğundan da çok iyi bildiğim için hakikaten doğal bir insan.
Dolayısıyla böyle bir kardeşimizi, böyle bir kaymakamımızı kaybetmenin bir anlamda görev değişikliğinden dolayı onun üzüntüsünü yaşıyoruz biz hep birlikte. Düşündük ki Tavaslılar olarak bizler kendisine böyle bir günde günün arasına bu akşam da mütevazi bir yemekle uğurlayalım. Tabii ki ülkemizin her tarafı bir şekilde hizmet edilecek, koşturulacak ama İnşallah bundan sonraki görevlerinde, yaşamında, görev yerlerinde ben kendisine sağlık, sıhhat, afiyet ve güzellikler diliyorum. Kaymakam Bey'in sadece gideceği yerde değil, daha sonraki daha mükemmel, daha üst görevlerde inşallah daha mükemmel bir şekilde karşılaşacağından ben eminim. Ben kendisine, ailesine, annesine, babasına ki babası beyefendi ve ailesi de burada, onlarla da tanışıyoruz veya zaman zaman geliyorduk. İnşallah diyorum ki hayırlı, uğurlu olsun, bahtın açık, yolun aydın olsun Sayın Kaymakam diyorum. Uğurlar olsun.